Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup ve bu videoya like atmayı unutmayın. Bu videoya 200 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. 200 like gelirse bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. Bu videoya benzer bir video daha gelecek arkadaşlar. Hadi başlayalım. Tamam, başla. Arkadaşlar bir de gördüğünüz üzere 32 abone olduk arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir başarı. Beni yükselttiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben de sana koyarım lan. Ne koyuyorum? Lan, sana koyarım lan. Lan bekleyin arkadaşlar, ben sesi kapatayım. Tümünü kapatalım. Bir çağırayım. Ay al sana lan. Al sana lan. Al sana. Al sana pislik, ben seni maçta da aynı şekilde döveceğim. Sen bekle. Ha? Anca elmayla geliyorsun. Gel yumrukla gel. Gel yumrukla. Gel yumrukla gel lan. Ha, maç başlamak üzere başladı. Arkadaşlar hadi maça başladık arkadaşlar. Saat 97 kişi mi katıldı bu maça, bu oyuna? Hani her zaman 100 kişi oluyordu. Ne oldu bu sefer? Uçaktaki oyuncu 97. 100 olmadı.
Completely fine.
Lan kaç kere kısacağım sizin sesinizi lan? Bakın diyorum. Şimdi.
Ben uçak sahibi Recep Lan. Ne yaptınız lan? Uçak sahibi Recep Lan konuş. Uçak sahibi Recep Lan konuşuyor. Lütfen kemerinizi bağlayın. Rozhok'a atlamayın, ölürsünüz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar mal mal konuşuyorlar.
Rozhok'a atlamayın.
Mal mal. Bokumu ye Recep. Gel şurada çekeyim arkadaşlar. Böyle. Şimdi şuraya bakayım. Şurada işim yok.
Nereye iniyoruz ya? Oraya inelim. Orada daha fazla medeniyet vardı ama ne yapalım? Güzel fabrikaya geldik. Daha artık onları etmiyoruz. Geri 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 arkadaşlar, geri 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 geri. Heh, buraya tamam, tam kapının yanına koş şimdi. Koş, koş, koş. Hepsinden daha hızlı dalacağız. Lan daha yeni. Atma beni. Oh oh oh, loot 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 loot. Uy, burası mükemmelmiş lan. İyi ki takip ettim onları. Burası mükemmel. Değil mi arkadaşlar? Dolu. Pala. Aldık. Burası mükemmel. Arkadaşlar her şey var resmen. Ben yukarı da çıkacağım daha. Ya çekilin ya. Arkadaşlar. Lan başka yer mi yok? Bir dakika, orada bir tane adam var. Silahı da varmış salon. Şunu da alalım. Her şeyi lootladım. Boş durmayın. Oh! Fıstık gibi. Loot'a bakın, loot'a. Susturucuyu alalım. Tabanca susturucu. Arkadan değil. Üste çıktık zaten. Daha üst yok. Ne oldu lan? Salon mu var orada? Biz neden buraya geldik? Ben... Evet arkadaşlar. Ben alıyoruz şuralarda. Loot loot loot. Mükemmel loot. Arkadaşlar nereye siktir olup gittiler?
Aha bir tane orada adam var. Vallahi de gördüm adamı. Dağda duruyor. Dağ başında. Vallahi oradan ne diyorsun? Sesleri nerede? Ama orada adam vardı. Tepede adam var. Ölmüş işte, gazı da geldi. Silahımı arkaya atayım da ağırlık yapmasın. Lan girsene. Hala gidiyor. Burada yavaşlayalım arkadaşlar. Adam çıkabilir. Çıkıp beni öldürmesini istemiyorum. Kaçmış salak. Aha araba buldum. Arkadaşlarıma daha hızlı yetişirim. Sürüyorum. Bakalım korna. Bin bakalım. Allah adam vardı. Silah. Nerede lan? Allah adam var. Nerede o it o it? Nerede? Aha kestaneli ceviz aşkına. Düşmanın adamı. Ha böyle ben öldürdüm, ben lootlarım onu. Kardeşim. Mahkemede ne kadar mermi var? Bu daha iyi. Tamam bekle. Beni bekle lan. Niye sen sürüyorsun? Ben sürmek istiyordum. Hadi gidelim. Nereye götürüyorsun lan beni? Hadi gidelim. Ha, diğer kankalarım nerede? Onlara bir bakalım. Oha buralar neresi? Orada drop var. Drop düşmüş oraya.
Nerede bu itolit? Ha, arkadaş. Allah, orada köpek var. Çık çık çık. Aa, köpek derken ya adam var. Bir tane şerefsiz. Ben lootlayacağım onu kardeş. Ya kendi yüzümü göremiyorum neden? Ben süreceğim, sür. Korna yakalım. Bin. Hadi gelin drop'a gidelim. Drop. Bekle bizi. Biz geliyoruz. Ma. Drop bir yakanın diğer şerefsiz adam var. Ha böyle yakalarım seni. Kaçamazsın. O droptakiler bana lazım. Sana değil kardeş. Hakemede ne kadar var? Hadi 0 diyelim. 86 bunda mermi. Bunda 125. Bekle. Kardeş bekle. Bin. Sıra sıra sürüyoruz maşallah. Şey mi olur? Sür, bas gaza. Kimse kim? Ya o salak adam ya. Bas gaza, hangi salaksa salaktır. Bize ne? Bize böyle ayıp yakışmaz. Aha vallahi gördüm. Vallahi gördüm, yemin ettim gördüm. Şerefsiz.
Hayt. Kimse bana yan bakamaz kardeşim. Geleni gebertirim. Gel. Bize karışana karışırım ben. Binelim. Tarantino Django. Paspaya tıkı tıkı çıkılıkı pingo. Hani arkadaşımız varmış burada. Ama ondan uzaklaşıyoruz. Bir şey olmaz. Ya niye buraya geldim? Burada çok kişi var. Hem bize ne o adamdan? Arkadaşımızdan bize ne? Bize ne, bize ne kardeşim? Ama benmişim, beni şimdi kovacaksınız da. Binemezsin. Binemezsin. Siktir. Lan siktir. Ben de çıkarım. Bin. Bekle lan, tuklit. Şerefsiz adam. Zaten sürmeyi bilmiyorum. Bekle beni. Kardeşim. Hı. Bindik. Aa, böyle binerim ben de. Hakkımı alırım. Bu nasıl bir hak arkadaş? Ya gitsin başımdan yemin ederim. Oh Allah, bir sıkıyor bana. Allah, adam var. Ah, bu köpekmiş. Ha. Aldık aldık aldık. Olur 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 kardeşim. Tamam. Şimdi ben doldur diyelim. Lan beni mi bırakın?
Hadi siktir. Da böyle satarım ben de. Satarım. Çattur çattur satar. O 4 yaşım var. Kötü gibi görünüyor ama bence iyi. En azından adam öldürebildik. Ama o adamı çalının arkasını nasıl buldum var ya arkadaşlar, gördünüz. Şöyle gitsin arkadaşım gitti. Ben tek ilerlerim. Ha orada adam var. Oh adam var. Yok olursun. 5 leş. Araba sayesinde 5 leş. Adamı ezerim. Vallahi benim önüme kimse çıkamaz. Yallah. Allah kim ölüyorsa ölsün. Ben karışmıyorum kardeşim. Vallahi üzülüyorum arkadaşlarıma var ya. Ya hadi ben sizin için geliyorum. Sizin hatırınız için geliyorum. Siz de beni yollarda bırakmamışsınız arkadaşlar. Sizin hatırınıza. Hayır ölemem. Şuraya gel doldur. Ölemem.
Ben seni öldürürüm. Hayır. Hayır. Öldük. Ne yapalım? Ama iyi oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazlasını görmek istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup aşağıdan videoma like atmayı unutmayın. Eğer beraber oynamamızı istiyorsanız adım KNG Katil. Hepsi büyük arkadaşlar, beraber oynayabiliriz. Hatta size profil fotoğrafımı da göstereyim. Hemen çık diyorum. Yanlış konuştum. Lobiye dön diyorum. Bir dakika arkadaşlar, size profil fotoğrafımı da göstereceğim. Adım KNG Katil, hepsi büyük. Ne? Gizemli bir hava yardımı sandığı. Şimdi açalım. Sergide kimse. Devam et. Kapat. Arkadaşlar profil fotoğrafım bu. Gördüğünüz gibi. Şu bir tane çocuk var böyle. Profil fotoğrafım bu. KNG Katil adım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazlasını devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup ve bu videoya like atmayı unutmayın. Bu video söylediğim gibi 200 like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Hadi görüşürüz.